Handan! Handan! Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Seninle konuşmam lazım dedim, telefonu kapattın. Sabahtan beri seni arıyorum. Ağladın mı sen?
Çok kötü bir şey oldu Kemal.
Buyurun çaylarınız.
Sağ ol. İç biraz. İyi gelir. Biraz daha iyi misin?
Büyük dayımı çok severdim ben. Biliyorsun işte. Kaç bayramdır ziyaretine gideyim deyip duruyordum. Bir türlü fırsat olmadı. Annemler de ben de çok ihmal ettik bunu, çok.
Suçlama kendini. Nereden bilebilirdin ki?
Seninle ilk tanıştığında serseri bu çocuk demişti, hatırladın mı? Okulunu bitirip döndüğünü bile göremedi. Güya birlikte gidecektik ziyaretine. Hiç vakit ayırmadım ki.
Tamam. Ağlama. Dikkat et, dökeceksin.
Kemal?
Alo. Canım nasılsın?
İyiyim. Ya aramışsın duymadım. Sonra da ben aradım sen duymadın herhalde.
Evet, duymamışım. Ee, canım ben anca akşam gelebileceğim yanına, tamam mı?
Tamam. Olsun sen gel de.
Akşama görüşürüz o zaman.
Kimdi o?
Hiç. Sen annenlere bileti bulabildin mi?
Evet, aldım. Niye durduk?
Annenler geride kaldı. Bir şey için durdular herhalde. Bu sapağı kaçırabilirler. Bekleyelim biraz.
Üf, bütün basın peşimizde. Ünlü bulamadılar galiba. Yüzüm gözüm şu halde fotoğraf çekiyorlar ya.
Dayını kaybettin. Mezarlığa gidiyoruz. Yüzünün dağılması biraz normal değil mi?
Tabii ki öyle. Ama hafızalarda da böyle yer etmek istemem.
Hava alayım biraz.
Bahar. Telefonunu düşürmüşsün.
Annenler geliyor.
Gelmiyor musun?
Yok, ben gelmeyeyim. Annenlerle vakit geçir. Gece uçacaklar yine.
Yine kaçıyorsun yani, öyle mi?
Kaçmıyorum. Kalabalık etmeyeyim.
Peki. Sen benimle bir şey konuşacaktın Kemal.
Sonra konuşuruz.
Peki neyle ilgiliydi merak ettim. Önemli demiştin.
İlişkimizle ilgili Handan. Son günlerde olanlarla alakalı.
Nasıl yani?
Neyse. Şimdi zamanı değil. Sonra.
Tamam sevgilim. Sonra.
Görüşürüz.
Dikkat et.